Hayal F M hayırlı akşamlar, mutlu geceler mesajlar, mutlu bir akşam dilerim.
İyi akşamlar. Tüm güzellikler sizinle olsun. İyi akşamlar dilerim. En kötü akşamınız böyle olsun. İyi akşamlar. Sıcak evinizde, sıcak yürekler ile huzurlu, sevgi ve mutluluk dolu bir akşam dilerim. İyi akşamlar. Mutlu yuvanızda ailenizle daha nice hoş akşamlar geçirmenizi dilerim. İyi akşamlar. İnanıyorum hayatta her iyiliğe karşılık verecek olan güzel olan kişiler de var. Saygı herkese olsa bile sevgi hak eden kişiye karşıdır. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Her akşamın en güzelini yaşaman dileğiyle. Sevdiklerinizle beraber mutlu, güzellikler ile dolu bir akşam diliyorum. İyi akşamlar. Sevgi ve umut her zaman kalbinde olsun dostum, keyifli akşamlar. Yüzünde acı ve hüzün asla olmasın, akşamın mutlu, kalbinde huzur dolu olur umarım. İyi akşamlar. Akşamın ne kadar karanlık olsa da yarının her zaman aydınlık olsun. İyi akşamlar. Akşamın ne kadar karanlık olsa da yarının her zaman aydınlık olsun. İyi akşamlar. Geceleri uzağa çığlık gibi oluyor sesim. Denizde çıkmış olan yosun kokusundan daha fazla sana olan içimdeki özlem, bu gecede sırf senin için kapanmakta gözlerin. İyi akşamlar sevgilim. Kanalimizi beğen, yorum yaz, paylaş, teşekkür ederim.